İkizler ve Yükselen İkizler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle 21-27 Ekim haftasını konuşacağız. Bunun öncesinde hemen sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir, yorumlarda da görüş ve önerilerinizi söyleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hadi ekranıma geçelim. Evet, ikizler ve yükselen ikizler ekranıma geldik. Şimdi bu haftayı konuşacağız sizlerle. Hafta Salı günü gerçekleşecek olan 3 açı var. Öncelikle Venüs ile Kuzey Ay düğümü arasında gerçekleşen bir üçgen açı olacak. Bu da bazı sosyal çevrelerdeki önemli insanlarla bazı özel ilişkiler kurabilecek olduğunuza işaret eden bir süreç olduğuna gösteriyor arkadaşlar. Bazı özel anlaşmalar, önemli anlaşmalar yapabilirsiniz. Karşınızdaki insanlarla uyum veya karşınızdaki bir şirketle, kurumla bir uyum kurma süreci içerisinde, bir bağlantı kurma, sözleşme yapma süreci içerisinde olduğunuzu gösterebiliyor. Merkür ile Satürn arasında da üçgen bir açı gerçekleşiyor. Bu üçgen açıyla birlikte günlük rutinlerinizde yapmanız gereken bazı işlere daha ciddi bir yaklaşım sergileyebilecek olduğunuza, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz insanlarla daha böyle ciddi ve net konuşmaları, görüşmeleri işaret etmekte. Belki gündelik hayatınızla alakalı zihninizde oturtmanız gereken bir şeyler vardıysa, ileri yönelik bazı hedefleriniz varsa bunları yapabilirsiniz. Özellikle sağlık yönünden kilo vermek gibi bir kaygınız varsa bugünler aslında sizin için bir şeyleri kesip kilo vermeye başlayabilecek olduğunuz yönünde oldukça destekleyici. Çünkü Venüs'ün de Kuzey Ay düğümüyle üçgen yapıyor dedik ya. Bu da zaten kendi kişisel görüş, karşınızdaki insanları etkileyebilecek olduğunuz bir görünüme kavuşmak için de bir küçük bir mesaj veriyor. 6. evinizdeki Merkür'ün de Satürn'ün üçgen alması 6. ev konularındaki zihinsel faaliyetlerinizde daha ciddi olabilecek olduğunuza işaret etmekte. Yani bu hafta aslında ciddi bazı kararlar vereceksiniz ve zihninizi bunu odaklayarak daha böyle planlı gidebilecek olduğunuz bir zaman. Tabii bu beraberinde kişisel bir kısıtlanmayı, kendinizde Bu daha önceki alışkanlıklarınızı yerine getirememenin vermiş olduğu bazı sıkıntıları hissettirebilir. Ne tesadüftür ki Güneş ile Plüto arasında da bir kare açı var. Kendinizi ifade etme, isteklerinizi gerçekleştirme, eğlenme konusunda bazı eğlenceli olma, mutlu hissetme konularında bazı eksiklikler yaşayabilirsiniz. 5. evdeki Güneş'in Plüto'dan kare alması aynı zamanda çocuklarla aranın, çocuklarınızla veya çocuklarla hobisel faaliyette olduğunuz insanlarla alakalı uğrayabilecek olduğunuz bazı baskılara da işaret etmekte. Yani kendinizi bu hafta aynı zamanda birazcık baskı altında hissetme, birilerinden etkilenme, bir şeylerden uzak kalma şeklinde de çalıştırabilir. Tabii ki bunu bir şeylerden uzak kalabilecek olduğunuzu, birilerinin etkisinde kalmadan doğru bir motivasyonla ilerleyebilecek olduğunuzda aklınızın bir köşesinde kalsın sevgili ikizler. Güneş Akrep Burcu'na giriyor çarşamba günü. Önümüzdeki bir ay boyunca 6. evinizde hareket edecek Güneş. Bu da demek oluyor ki sizin sağlık konuları gerçekten ön plana çıkıyor. Gündelik iş rutinleriniz, alışkanlıklarınız, gündelik faaliyette yapmış olduğunuz konularla alakalı bazı derin dönüşümler gerçekleştirebilirsiniz. Gündelik hayatınızda araştırma, derinlemesine analiz ön plana çıkıyor. Belki evinizi dip köşe temizlemek, bir ay boyunca gündelik rutinlerinizi değiştirmek, dönüştürmek, sizin işinize yaramayan alışkanlık kalıplarından kurtulmak şeklinde de kendisini gösterebilir. Değişime gerçekten işaret eden noktalardan bir tanesi ise Mars'ın Uranüs'le yapmış olduğu bir sekstil açı var sevgili arkadaşlar. Bu sekstil açı sebebiyle özellikle maddi konularda sahip olduğunuz değerlerde, kıymetlerde bazı değişimler söz konusu. Kıymet verdiğiniz şeyler değişiyor. Aynı zamanda para bozdurmak, yatırımlar yapmak için de değerlendirebilir. Kendi cebinizi düşünebilir. Alışverişlerinizde, ödemelerinizde değişik bazı yöntemler izleyebilirsiniz. Borç alıp vermek, kısa dönemli borçlar için değerlendirilebilir sevgili arkadaşlar. Benim sizlere söyleyebilecek olduklarım bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın, takipte kalın ve hoşça kalın.